Aralıklı oruç nedir?
Var.
Ne işe yarar? İstersen başla yavaş yavaş.
Yani şöyle, şimdi aslında bunun adına bilimsel olarak da aralıklı oruç değil, oruç diyebiliriz açıkça. Ama bizim kendi geleneğimiz, kültürümüz, dinimizde bir oruç olduğu için biz sanıyoruz ki tüm bu araştırmalarda bahsedilen oruç bizim orucumuz. Öyle değil. Bilimsel oruç daha çok kalori kısıtlaması üzerinden gidiyor. Yani kalori almamak. Mesela bizde hiçbir şey almamak vardır. Ama bilimsel oruçta kalori almamak vardır. Yani sıvı alabiliyorlar.
Yani aradaki fark şey mi?
Su.
Ha, sıvı alabiliyor bilimsel oruç ama İslami oruçta zaten su da içmek yasak.
Evet.
Evet.
Yani daha katı bizim orucumuz. Ama bilimsel olan oruç, o ömür uzatma anlamında kalori kısıtlaması, o daha esnek bir şey. Yani aralıklı oruç veya oruç diyebiliriz direkt adına bu.
Peki bunun aralıkları ne?
Yani şöyle, bu konuda en çok araştırma yapan kişi Harvard genetik profesörlerinden David Sinclair. Ve o diyor ki en az 16 saat açlık. Ama kalori kısıtlaması, tekrar söylüyorum. Hani böyle deyince 16 saat hiçbir şey ağızdan girmemesi değil.
Evet. Yani mesela kahve içebilir kişi.
O böyle. Ama
Çünkü kahvede kalori yok. Ama limonata içerse limonatada kalori var.
şekersiz çay, kahve, şekersiz limonata da içebilir. Şekersiz limonata da içebilir. Limonu biraz sıkar.
Hı.
Suyu karıştır, şeker içebilir.
Evet.
Yani tabii bunların hiçbirinde tek bir reçete yok bu arada. İşte sabah, öğlen yeme, akşam ye ya da sabah ye bir daha öbür sabaha kadar yeme gibi bir şey önerilemez.
Hı.
Çünkü inan herkesin metabolizması farklı, genetiği farklı, işte cinsiyeti farklı, kadın, erkek, mikrobiyomu farklı, bakteri bağırsağımızdaki, ağzımızdaki, cildimizdeki bakteri florası farklı, kilosu farklı, genetik yapısı farklı, besinlere duyarlılığı veya toleransı farklı. İşte kimisi pirinç yer, doymak bilmez. Ben biraz öyleyim. Mesela pirinç pilavı yiyeyim, benim şeker şeyimi bozuyor, pikimi. Yani sürekli bir şey yiyesim geliyor pilav yedikten sonra.
Allah Allah.
Ama mesela patates yiyeyim. Patates kızartması sevilmez ya, fast food. Beni acayip tok tutuyor. Ben bir daha bir şey yemesem de olur. Şimdi herkesin eminim vardır böyle şeyleri.